Selamlar herkese, ben Beyhan Kadayıfçı. Yine bugün sizlere çay saati için çok güzel tariflerim olacak. Hemen hiç vakit kaybetmeden kruvasan poğaçanın malzemeleriyle başlayalım. Sütüm var, su, sıvı yağ, maya, şeker, bir tane yumurta sarısının akını içine sarısını üzerine kullanacağız. İç harcı içinde peynir, maydanoz, arasına sürmek için de tereyağımız var. Şöyle suyu ekliyorum. Bütün sıvıları mayalı hamurlarda yaptığımız gibi koyuyoruz. Sütü, o da bir bardak yine. Bunların ılık olması önemli. Hemen şöyle yağımı ekliyorum. Bir çay bardağı kadar da şöyle yağ ekliyorum sıvı yağ. Şekeri mayanın aktifleşmesi için mayamızı da ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım. Ondan sonra ölçülü olarak her zaman söylediğim gibi ununu ekleyeceğiz ve yumuşak yine özlü güzel bir hamur elde edeceğiz. Yumurta akını eklemeyi unuttum. Onu da hemen ekliyorum ve şimdi ununu ekleyeceğim. Tuzu da yanımda. Şöyle göz kararı yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Yavaş yavaş ölçülü olarak un eklemeye devam ediyoruz. Şöyle ben un eklerken hep böyle elime ekliyorum. O elime yapışan hamurları da temizlemiş oluyorum bir yandan da. Kıvamı gayet güzel oldu. Şöyle elimle hemen toparlıyorum. Şimdi artık bunu bekletebiliriz. Hamurum beklerken ben de iç harcını hazırlayacağım. Beyaz peynir kullanıyorum. Tabii ki sevdiğiniz diğer malzemelerle de yapabilirsiniz. İçine biraz da lezzet ve görüntü katması için de maydanoz ekleyeceğim. Ve iç harcımız artık hazır. Şimdi şekil verme kısmına geçebiliriz. Poğaça hamurumuz güzelce mayalandı. Şimdi kalıptan alıyorum. Ve 9 eşit parçaya böleceğim. Şimdi bütün hamurları 9 eşit parçaya böldüm. Bunu elimle yuvarlıyorum. Hemen şöyle kenara alıyorum. Bunları yaklaşık böyle tabak büyüklüğünde açacağım ve içine tereyağı süreceğim. Bu çok güzel lezzet verecek. Hem de böyle tel tel ayrılmasını sağlayacak. Şimdi 9 bezemizi hazırladık. Birazcık un alıyorum. Şöyle tezgahıma döküyorum ve yaklaşık böyle pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum.
Şimdi benim için yeterli bu boy. Hemen şöyle tabağıma alıyorum. Bunu yerleştiriyorum ve burada oda sıcaklığında yumuşamış tereyağım var. Sürmesi çok daha kolay olacak. Her yerine gelecek şekilde şöyle tereyağımı sürüyorum ve aynı şekilde bütün hamurlara aynı işlemi uygulayacağım. Hepsini böyle kat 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 yapacağım ve arasına tereyağı süreceğim. En üstüne sürmeyeceğim sadece. Bu hamuru bu şekilde yapıp üzerine streçleyip buzdolabında saklayabilirsiniz. Ertesi sabah böyle pazar kahvaltısı için ya da misafiriniz geleceği zaman çok çok kolay ve pratik olur. Özellikle çocukların beslenmesi için harika olur. Şimdi yine merdane yardımıyla ve arada şöyle un alayım. Hafif hafif un serperek açıyorum. Şimdi iç harcından alıyorum, şöyle uç kısmına koyuyorum hepsinin. Ondan sonra güzel bir şekilde çok sıkı olmayacak şekilde de saracağım. Şöyle rulo olarak sarıyoruz ve böyle bir kruvasan görüntüsü veriyoruz. Poğaçalarım artık neredeyse hazır. Son ruloyu da yapıyorum. Kruvasan poğaçalarımı tepsiye dizdim. Bekledikçe de puf puf kabardılar zaten. Şimdi hemen yumurta sarısını süreceğim. Şöyle üzerlerine. Susam, çörek otu sade de bırakabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında yine kontrollü pişirmekte fayda var. Yaklaşık böyle 20-25 dakika pişireceğim. Poğaçaları fırına atıyorum ve ben ikinci tarifim olan elmalı rulo kekin malzemelerini hazırlayıp geliyorum. 4 tane elmam var burada. Cevizim iç harcı için. Bunlar tarçın ve şeker kullanacağız. Kek için de yumurtam, süt, yağ, un, kabartma tozu, vanilya ve şeker kullanacağız tekrardan. Malzemelerim bunlar. Şimdi hemen yapılışına başlayabiliriz. Şimdi ilk olarak elmalarımızı soyduk. Şöyle rendenin büyük tarafıyla hepsini güzelce rendeliyorum.
Tavaya koyuyorum. Hemen ocağın altını yakıyorum. Şekerini ekliyorum. Şimdi elmalarım güzelce suyunu salıp çekene kadar kavuracağım. Elmalı harcım bir yandan kavrulurken ben de şimdi bir yandan kekini yapacağım. Ama onun öncesinde hemen şöyle tarçınını da ekliyorum. Mis gibi koksun. Aromasını da versin. Yumurtamızı hemen klasik bir kek yapıyoruz. Şöyle hemen kıralım. Bunun sunumu farklı olacak. Yapılışı birazcık farklı. Şöyle şekerini de ekliyorum. Bunları güzelce köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Şeker ve yumurta hazır. Bu arada ben şimdi ocağın altını kapatıyorum ve hemen cevizini ekliyorum. Harcım da hazır oldu. Bunun da soğuması gerekiyor. Ben kek harcını yapana kadar iç harcım da güzelce soğumuş olur. Görüntü, koku muhteşem. Şimdi sütünü ve yağını ekliyorum. Tekrardan çırpacağım. Şurada unum var. Unumu ekliyorum. Vanilya ve kabartma tozunu ekledim. Şimdi bunları artık çırpma teliyle homojen bir kıvam alana kadar karıştıracağım. Ve kek harcım da artık hazır. Tüm hazırlığım tamam. Çok güzel bir elmalı harç hazırladım. Bu da güzelce soğudu. Şimdi artık şöyle yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine eşit bir şekilde yayacağım. Elmalı harcımı güzel bir şekilde yaydım. Şöyle göstermek istiyorum. Hemen hazırlamış olduğum kek harcını da üzerine yine eşit bir şekilde dökeceğim. Ve ondan sonra önceden ısıtılmış 180 derece fırına pişmeye göndereceğim. Önceden ısıtılmış 180 derece fırına gönderiyorum. Kekimiz pişti. Fırından çıkarttım. İlk sıcaklığı çıkana kadar bekledim. Şimdi üzerine şöyle temiz bir yağlı kağıt koyuyorum. Rulo olarak saracağız. Bunu hemen ters düz etmem lazım. Şimdi kekimi yavaşça rulo olarak sarıyorum.
Kekimizi rulo olarak sardım. Şimdi oda sıcaklığına gelene kadar bekletiyorum. Bugün neler yaptık? En son sunum halinde hepsine bir bakalım. Elmalı rulo kekim de hazır. Şimdi son sunum olarak şöyle üzerine pudra şekeri serpiyorum ve bitirmiş oluyorum. Bugün sizlere çay saati için çok güzel iki tarif hazırladım. Biri peynirli kruvasan poğaça, diğeri de elmalı rulo kek oldu. Şimdiden deneyecek olan herkesin eline sağlık, afiyet olsun diyorum. Migros TV'ye de abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.